Tuna,
Canım.
senle çok önemli bir meseleyi konuşmam lazım.
Hayırdır Gönül? Kötü bir şey yok inşallah. Ne oldu?
Ee,
Pardon Gönül. Emir Bey arıyor. Alo Emir Bey. Nasılsınız? Çok teşekkür, teşekkür, teşekkür ederim Emir Bey.
Tuna kapa şu telefonu, saatlerdir konuşuyorsun.
Tamam tamam Emir Bey. Siz merak etmeyin. Ya ne güzel düşünmüşsünüz. Vallahi yani hakikaten bazen ya hayret ediyorum sizin bu şeylerinize yani. Tabii tabii. Tabii çağırırım ben canım. Zaten benim yakın arkadaşım. Ee, ya, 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 biz çok iyi tanırız yani. Beni kırmaz hayatta. Nerede buluşalım? Bir, bir şey söyleyeceğim. Bakın çok güzel bir fikrim var. Eğer sizin için de uygun olursa hem eşimle de tanışmış olursunuz. Bize yemeğe gelin. Ha? Onu da çağırırım ben. Çağırırım, çağır yani şey yaparız diye söylüyorum. Hani beraber hem konuşuruz, daha rahat ortam olur. O açıdan diyorum ben. İstediğiniz bir şey varsa onu da pişiririz yani. E, e, tabii tabii. Siz, ya sizin gelmeniz bizim için hakikaten büyük şeref olur yani. E, ya merak etmeyin, o iş bende. Ben, ben söyledim mi gelir. Hayatta kırmaz beni. Gerçekten kırmaz. Ben şimdi ararım onu. <laughs> Ya, aa, ya Emir Bey şey yaptınız yani. E, tamam. E, görün, tamam o zaman akşam bekliyoruz sizi mutlaka. Tamam. Sevgiler, hoşça kalın Emir Bey. Görüşürüz.
Bir kapatamadın telefonu. Kim geliyor Tuna?
Emir Bey patron düşünsene. Ya bak sen de tanışmamışsın, sen de tanışırsın. Ya Emir Bey bize geliyor. Ya çok büyük bir reklam kampanyası varmış. Bütün kampanyayı bana veriyorlar ya. İşin kreatif direktörü de ben olacağım yani. Olağanüstü bir şey. Voleyi vurduk Gönül. Vallahi voleyi vurduk ya.
Tamam, tebrik ederim, tebrik ederim.
Ay.
Tamam ama benim seninle bir şey konuşmam lazım Tuna. Hiç dinleme.
Ya Gönül tamam konuşuruz ama şimdi sen de şey yapıyorsun yani. Bak bak heyecanlandım ya. Adam arıyor. Emir Bey arıyor beni.
Ama çok önemli bir mesele konuşmam lazım.
Yani tamam bu da ama bu da önemli.
Tuna! Ay hiç dinlemiyorsun insanı.
Bu sıradan bir şey. Allah'ını seversen Gönül ya. Ya bu sıradan bir şey mi ya? Yani beni patron arıyor, kendi direkt arıyor ve yani en büyük reklam kampanyası sana verdim diyor. Bundan daha önemli ne olabilir Allah'ını seversen ya?
Evet tamam, tebrik ederim, tamam.
Ya neyi konuşacaksın sen anlamıyorum ki yani.
Tuna, Tutku'yla ilgili bir şey konuşmam lazım seninle.
Bak Tutku dedin, Tutku'yu aramam lazım ya.
Ama Tuna benim söyle...
Bir dakika Gönül, bir dakika.
Ama bir dinle beni.
Tutku! Tuna ben, ne haber? Ha canım.
Efendim müdür bey. Aa, düştü mü? Tamam, hemen geliyorum ben, hemen.
Tamam, konuştuğumuz gibi bak, tamam mı Tutku? Bak çok çok önemli. Yani inan bana benden daha çok senin için önemli ya. Ya senin hayatın değişecek ya. İnanılır bir şey değil bu yani. Sakın geç kalma. Ya özellikle seni istiyorum. Çok acayip bir şey ya Tutku. Hadi tamam bekliyorum. Hadi öpüyorum. Hadi hoşça kal. Bay bay. Gönül. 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 Gönül.
Gönül, nasıl oldu sofra? Ha?
Güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Güzel.
Eline sağlık.
Teşekkür. Yemekte şey yaptım, beşamelli tavuk. Sen de seversin.
Hmm, çok güzel. Ne zaman geliyor senin patron?
<laughs> Herhalde birazdan gelir. Yani benim için söylediklerini duyunca çok şaşıracaksın ya. Vallahi heyecanlanacaksın. Ya Emir Bey beni çok sever. Hakikaten çok sever. Yani zekama hayran. Böyle yaratıcılığıma bayılıyor yani. <laughs>
Söyledin, söyledin bunları Tuna. Hı hı.
Biraz önce gelse artık ya.
Çok güzel olmuş.
<clears throat> Şeydi, bunu peynirleri de ben yerleştirdim içine.
Eline sağlık canım. Hı hı. Gel, gel.
Ya dur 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 şey dur bir dakika Gönül Gönül dur şey aç dur şunu atayım aç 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 tamam tamam.
Dur ben açarım. Ay ne yapıyorsun Tuna?
Tamam hazır hazır Gönül aç aç aç.
Merhaba, hoş geldiniz. İyi akşamlar, buyurun.
Hoş geldiniz Emir Bey. Şeref verdiniz buyursunlar ne olursunuz.
Buyurun, buyurun.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Şey, eşim Gönül Gönül.
Merhaba.
Buyurun ne olur şey ayakta şey yapmayın yani. Buyurun ne olursunuz.
Bu kadar mıyız?
Var bir de kızımızla oğlumuz var da onlar odalarındalar.
Tutku Hanım yok mu?
Ah, Tutku da mı geliyor Tuna?
Geliyor, geliyor. Gel, yolda. Telefon etti. Yoldayım dedi, geliyorum dedi. Gönül, yani Emir Bey yemin ediyorum ya, fularsız yapamaz. Ben çok yakışıyor. Size ayrı bir hava. Ayakta kaldınız Emir Bey ne olur. Buraya, buraya lütfen Emir Bey.
Buyurun, buyurun.
Ne olursunuz buraya lütfen, lütfen.
Gelmeyecek mi yoksa?
Buyurun.
Benim niye bundan haberim yok Tutku'nun geleceğinden?
E, söyleyecektim de şey olmadı. Gönül, ya sen zaten seversin Tutku'yu, ne olacak? <laughs> Hadi, hadi Gönül, hadi.
Hı hı, çok severim, evet.
Hadi, hadi Gönül şey yapalım. Ee, e, Emir Bey, e, e, şey rahat değilsiniz hani böyle de şey yapabiliriz yani. Evet. <clears throat>
Tutku Hanım nerede kaldı Tuna Bey?
Eli kulağında ya, neredeyse gelir. Biraz sonra burada olur Emir Bey. <laughs>
Elinize sağlık Gönül Hanım. Gerçekten şımarttınız beni. Sofranın güzelliğine hayran kaldım.
Çok teşekkürler de ben yapmadım, hepsini Tuna yaptı.
Oo Tunacığım. Her iş elinden geliyor maşallah.
Ya sayenizde Emir Bey, yani siz bana gösterdiniz yani bunları, yani, bu, yani yemek yapma açısından yani şey olarak hani e, böyle güzel yani e, siz olmasanız olmazdı yani o anlamda diyorum Gönül.
Estağfurullah, estağfurullah.
<clears throat> Herhalde Tutku, Tutku geldi. Bak kapı Tutku geldi. Gönül Tutku geldi. <clears throat> Hoş geldin Tutku. Nasılsın?
İyiyim Tuna Bey. Siz nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Gel gel geç geç geç. Emir Bey, Emir Bey. Tutku geldi Tutku. <laughs>
Merhaba, ben Emir.
Memnun oldum ben de Tutku.
Çok memnun oldum.
Ayakta kalma Tutku. Sen böyle geç, ben Gönül'ün yanına geçerim. Gel gel otur, otur rahatsız olma.
Tamamdır.
Şey alayım mı üstüne öyle bir şey nasıl istersin?
Evet, olur.
Tamam alayım ben. Tamam. Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Ne olur rahatına bak, rahatına bak.
Gönül Hanım, tatlı getirmiştim size de. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye.
Getirmeseydin keşke, gerek yoktu.
Ay Gönül, Tutku ya çok...
Al bunu Tuna, oraya koy.
Ay Tutku bak görüyor musun ne tatlı kız ne kibar kız. Gelirken tatlı getirmiş Emir Bey. <laughs> Yani şey yani siz yani siz e, ben e, şey açısından diyorum yani siz de kendinizi getirdiniz ya. Hani o açıdan yani. E, evet ben bunu şey yapayım.
Tutku Hanım, ben ajans sahibi olarak sizinle yıllar süren reklam kampanyalarına imza atmak istiyorum. Ajans müdürüne de talimat verdim. Zaten kampanyalarında kreatif direktörü Tuna Bey olacak.
<laughs> Gerçekten beni şımartıyorsunuz Emir Bey. Yani sağ olun, hiç merak etmeyin. Yani mükemmel bir çalışma olacağına şimdiden emin olabilirsiniz. Zaten ben e, Tutku'yu ayrıca tanıyorum. Yani sadece böyle bir çalışma açısından değil, biz ailece de çok görüşüyoruz. Onu çok seviyoruz. Yani kalbinin güzelliği yüzüne yansıyor vallahi. <laughs>
Harika, harika.
Ya ben gerçekten çok teşekkür ederim. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. <laughs>
Hayattaki en büyük başarılar beklemediğiniz anda gelir Tutku Hanım.
Bak Tutku, Emir Bey'in müthiş lafları vardır. Bak bu lafı unutma. Kulağına küpe yap yani. Hayatta en büyük başarılar hiç beklemediğin anda gelir. Çok güzel bir laf gerçekten. Bir şeyi anlatayım ben size tabii. Şimdi benim bir arkadaşım var, çok yakın arkadaşım. Gerçekten e, kardeşten öte bir arkadaşım var. Onun inşaat şirketi var. O inşaat şirketinde çalışıyordu Tutku. Yani çalışıyor ama aynı zamanda da yüksek lisans da yapıyor. Yani hem öğren öyle öyle çok fena. Bildiğiniz gibi değil. Yani hem yabancı dili falan son derece yüksek lisans falan gayet iyi. Yani başka türlü bir şey var ama esas acayip olanı anlatacağım. Çok şaşıracaksınız çünkü. Bir gün gördüm şimdi Tutku'yu. Ee, o inşaat şirketi de reklam filmi çekilecek Emir Bey. Dedim bu kız, bu kız yani kalbindeki şey yani böyle bir anda böyle gördüm yani. Hani ayıptır söylemesi. <laughs> Hani Tutku'yu ben keşfettim desem yeri var yani. <laughs>
Keşfetmez olaydım. Neyse.
Bir şey mi dediniz Gönül Hanım?
Hmm, eşimle gurur duyuyorum dedim Emir Bey.
Çok teşekkürler Gönül Hanım. Ellerinize sağlık.
Ben bir şey yapmadım. Tuna yaptı.
Tutku Hanım, sizi ben bırakmak istiyorum. Hem yolda yeni kampanyanın detaylarını konuşuruz.
<laughs> Tamam, anlaştık. O zaman çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederiz. Ee, ben yarın senaryo ekibini toplarım. Onlarla konuşuruz. Bir rapor hazırlar. Ee, size yollatırım Emir Bey.
Harika. İyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın.
<laughs> Aman dikkatli gidin yolda. <laughs> Hadi bakalım Tutkucuğum. Görüşürüz. Emir Bey tekrar görüşürüz. Şeref verdiniz gerçekten. Sağ olun. <laughs> İşte bu. Gönül işte bu. Sana bir şey söyleyeyim mi? Emir Bey'in gözüne iyice girdim artık ya. Ya bundan sonra benden başkası çalışmayacak. Yani bu kampanyadan sonra başka kampanya, başka kampanya. Ya, ya çok acayip oldu Gönül. Ay, hakikaten ha. Gönül. Ya senin neyin var? Niye böyle şeysin Gönül?
Ben Tutku'yu hayatımızdan çıkarmaya çalışırken sen daha da çok içimize soktun Tuna.
Ne demek o ya?
Ya konuşamadık ki doğru düzgün. Zaten Meltem de söyleme Tuna'ya filan dedi.
Neyi söyleme dedi? Ne diyorsun Gönül?
Of!
E Gönül ne oldu söyler misin lütfen?
Tutku, Haluk'a saplantılı bir şekilde aşık.
Kime?
Haluk'a!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.